Bugün sizlerle beraber su motorumuzu götürüp tarlamıza kurup sulamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Şimdi babam bir deneme yapmak istiyor. Bakalım ilk çekişte çalıştırabilecek mi? Hadi bismillah. Evet, motorumuz çalıştı. Şimdi römorka yükleyip tarlamıza götürüp kurulumunu yapacağız. Tarlaya geldik yine. Şimdi römorktan indireceğiz. Şuraya kuyuya kurulumunu yapıp suyunu aldırıp ilk çalıştırmayı yapacağız. Aşağıdaki tarlamızı sulamaya başlayacağız. Musluğu açarak şimdi ipi iple bağlayıp çalıştırmayı deneyeceğim. Yani bu şöyle. Cikteyi aç. Şimdi ikinci denemeyi yapıyorum.
Buraya kaldır hadi.
Bakalım.
Alırsın.
Birinci de olmadı.
Üçüncü denemeyi yapıyoruz.
Kaldır oraya.
Hayır, çalışma.
Suyumuzu aldırdık.
Şimdi bağlantımızı yapıyoruz. Suyumuzu aldırdık. Bizim az önce motor kurulumu yapıp da çalıştırdığımız kuyu 6 metrelik el kazması bir kuyu. Dedem ve büyük dedem, dedem Mehmet Ali Gündoğdu, büyük dedem de Osman Gündoğdu beraber yapmışlar. Kuyu tam 70 yıllık bir kuyu. 70 yıldır suyu hiç kesilmedi. Umarım böyle devam eder. Su sesi gelmeye başladı. Şu şekilde kendisi de gelmeye başladı. Birazdan hat havaya kalkar. Güzel bir şekilde sulamaya başlar. Bu işlem mesafe uzun olduğu için 5 dakika falan sürüyor. Çünkü su ta şu ağaçlık alanın en sonundaki yerden geliyor. Şöyle parmağımla gösterecek olursam şuradan. Oradan iniyor. Diğer tarafını da çekelim bakalım. Burada genelde kurbağalar yaşıyor. Ara ara yılan da görüyoruz. Yılan da var burada. Su yılanı. Şuradan karşıya geçelim. İşte bu pınarların birleşimi yaklaşık şu kadar su ediyor. Buradan tahliye oluyor su. Sulama yapılacağı zaman burasını kapatıyoruz. Sulama yapıyoruz. Burası da şöyle sazlık bir alan. Şurada komşularımızın tarlası.
Şöyle hat çalışırken, sulama yaparken çayır mantarı aramaya çıktım. Şu ana kadar denk gelmedim. Çayır mantarı kültür mantarına en yakın mantar türü. Hatta kültür mantarının atası olabilir. Yani bulabilirsem, size gösterirsem siz de göreceksiniz ki yani görünüm olarak kültür mantarının birebir aynısı. Umarım bulabilirim. Genelde buralarda olur. Ama biraz mevsim açısından geçti diyebilirim. Suyumuz şöyle gelmeye başladı. Genelde çiftçiler bunu çok iyi bilir. Mahsul serin havada sulanırsa çok daha güzel olur. Hem suyunu iyi alır, hem bir taraftan soğuk bir taraftan sıcak vurmadığı için hastalanma riski ortadan kalkar. Şu şekilde ilk hattımız çalışmaya başladı. Şöyle güneş parladığı için biraz net olmayabilir ama ıslanmayalım. Biraz geri çekilelim. Şöyle güzel bir sulama yöntemi. Eski sistem bu tabi. Aslında damlama sistem olsa daha iyi olur ama bu yeraltı kuyusu olduğu için ve patates bitkisi suyu çok sevdiği için damlama suyu da çok verimli olmuyor. Yağmurlama sistemi çok daha güzel olur. Hemen şurada bir gökkuşağı çıktı. Şöyle göstereyim. Yağmurlama sisteminde gökkuşağı eksik olmaz. Diğer hatı da çekeceğim şimdi.